Seni çok özleyeceğiz. Seni çok özledim. Seni çok özleyeceğiz. Canım Maradona'mız. Maradona, Maradona. Maradona bizim kalbimizdi. Öldü ama. Maradona. Maradona çok iyi bir futbolcuydu. Pele'den de iyiydi. Maradona bizim kalbimizdir Müller. Sen ne diyorsun? O bizim hayatımız. Ölene kadar o, biz onu bırakmayacaktık. Messi, hatırlatma Maradona'yı. Ağlayacağım. Maradona bizim en güzel oyuncumuzdu. Ne oyuncusu? O bizim kaptanımız, en iyisimiz. Değil mi Messi? Evet, öyle. Maradona'yı öldü diye biz de öleceğiz. Ben bu maçları Maradona için kazanıyorum. Çünkü Maradona bizim kalbimiz. Lukaku'nun kalbisinde, Valverde'nin, Gimenez'in, Gom Gomis'in, Luan Peres'in, benim, Hummels'in, Müller'in, De Bruyne'nin, Haaland'ın, Süpe, Üz'ün, Bruno Peres'in kalbi de ama öldü diye o da bizim kalbimiz. Maradona. Yaşa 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 Maradona. Maradona.